Eğer yakın bir kazanç ve kolay bir yolculuk olsaydı, onlar elbette seni izlerlerdi. Ne var ki çıkılacak yol onlara çok uzak gelmişti. Bununla birlikte onlar yine de, gücümüz yetseydi biz de sizinle birlikte çıkardık diyerek Allah'a yemin edecekler. Onlar kendilerini yıkıma sürüklüyorlar. Çünkü Allah onların yalan söylemekte olduklarını elbette bilmektedir. Allah seni bağışlasın. Doğru söyleyenler sana belli olup, yalan söyleyenleri bilmeden niçin onlara izin verdin? Allah'a ve ahiret gününe inananlar, mallarıyla ve canlarıyla savaşmak söz konusu olduğunda senden izin istemezler. Allah sakınanları çok iyi bilendir. Senden ancak Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, kalpleri kuşkuya düştüğü için kuşkuları içinde bocalayıp duranlar izin isterler. Eğer onlar seninle savaşa çıkmak isteselerdi, elbette bunun için bir hazırlık yaparlardı. Ama Allah onların davranışlarından hoşlanmadığı için onları durdurdu. O zaman onlara, oturanlarla birlikte oturun denilmişti. Eğer onlar da sizinle birlikte sefere çıkmış olsalardı, bozgunculuğu artırmaktan başka katkıları olmazdı ve sizi birbirinize düşürmek için aranıza anlaşmazlık sokarlardı. Üstelik içinizde onların casusları da vardı. Allah zulmedenleri çok iyi bilendir. Andolsun ki onlar, daha önceleri de aranıza anlaşmazlık sokmak istemişler ve sana karşı türlü komplolar düzenlemişlerdi. Ama sonunda onlar hoşlanmasalar da gerçek ortaya çıkmış ve Allah'ın buyruğu üstün gelmişti. Onlardan bana izin ver de beni günaha sokma diyenler de vardı. Aslında onlar böyle demekle zaten günah çukuruna düşmüşlerdi. Hiç kuşkusuz cehennem inkar edenleri çepeçevre kuşatacaktır. Sana bir iyilik erişecek olsa bu onları üzer. Ancak başına bir kötülük gelecek olsa o zaman da onlar zaten biz önceden tedbirimizi almıştık derler ve sevinerek dönüp giderler. De ki, başımıza Allah'ın yazdığından başkası gelmez. O bizim koruyucumuzdur. O halde inananlar yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. De ki, siz bizim hakkımızda ancak iki güzel şeyden birini bekleyebilirsiniz. Oysa biz Allah'ın kendi katından veya bizim ellerimizle sizi bir cezaya uğratmasını bekliyoruz. Bekleyin. Kuşkusuz biz de sizinle birlikte beklemekteyiz.
De ki, ister gönüllü ister gönülsüz bağışta bulunun, bu sizden asla kabul edilmeyecektir. Çünkü siz yoldan çıkmış bir topluluksunuz. Onların bağışlarının kabul edilmesini engelleyen şey, onların Allah'ı ve elçisini inkar etmeleri, üşenerek namaz kılmaları ve istemeyerek bağışta bulunmalarıdır. Öyleyse onların ne malları ne de çocukları seni imrendirmesin. Çünkü Allah onları bunlardan dolayı dünya hayatında cezalandırmayı ve canlarının da inkarcı olarak çıkmasını istemektedir. Onlar sizden olmadıkları halde gerçekten sizden olduklarına dair Allah'a yemin ederler. Ama onlar korkan bir topluluktur. Eğer onlar bir sığınak veya mağaralar ya da girilecek bir delik bulsalardı, hemen oraya koşarlardı.